Cemal Bey telefon hattımızda. Cemal Bey, iyi akşamlar. Beni duyabiliyor musunuz?
İyi akşamlar Nurgül Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Size de Gökalp Metin Bey'e de Adem Çağlayan hocama da Bursa'dan selamlar, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Cemal Bey.
İyi akşamlar Cemal Bey.
Maçın hikayesini sizden dinleyelim Cemal Bey. Nasıl bir maç izledik?
Yani şunu söylemek lazım. Şu an Bursaspor Türkiye Liglerinin en genç takımıyla mücadele ediyor. Takım içerisinde 3 tane abisi var. Bunlar Enver Cenk Şahin, Kubilay Sönmez ve Hasan. Bu üçünün dışında bütün oyuncular 16-18 yaşları arasında, yani şu an Bursaspor'un U16 takımından U17 takımında oynayan arkadaşlarımız, onlarla mücadele ediyorlar. Tabii ki çok genç takım olmanın, takım içerisindeki abilerin zaman zaman yükselen performansları, zaman zaman vasatın altında kalmaları oynanan futbolun skor olarak sahaya yansımamasına neden oldu diyebilirim. Tarsus maçı gerçekten iki takım içinde, yani birisi çok genç takım, birisi bu sezon şampiyonluk için, yani TFF 1. Lig'e çıkmış için tecrübeli oyunculardan kurulu bir takımdı. Gerçekten biz 4 tane Büyükşehir Belediyesi stadında 4 tane gol izledik. Ama ben size şunu söyleyebilirim açık yüreklilikle. Her iki takım da en az 5-6 net gol pozisyonundan yararlanamadılar. Bursaspor 14. dakikada Tarsus İdman Yurdu hiç pozisyona girmeden Cengiz Ütkün'ün güzel bir vuruşuyla öne geçti. İlk yarıyı böyle bitirdiler. İkinci yarıya Bursaspor daha bir etkili başladı. Kaptan Enver Cenk bir serbest vuruştan 50. dakikada ve 57. dakikada takımın 16 yaşındaki oyuncusu Mustafa Genç'in asistini değerlendirdi. 2-1 öne geçti. Ardından Mustafa Genç, genç olması nedeniyle tabii ki tecrübesizlik nedeniyle girdiği iki pozisyonda arkadaşlarına, Enver Cenk Şahin'e, Berat Altındiş'e vermiş olsaydı maç bir anda 3-1'e, 4-1'e kadar taşınabilirdi. Ama ikinci 90+2'de Artun'un golünden sonra iki takım da Tarsus İdman Yurdu'nun bir tane üst direkten dönen top oldu. Arkasından Bursaspor iki tane net bir gol pozisyonu değerlendiremeyince maç 2-2 bitti. Tabii ki bu arada bana göre maçın en ilginç olanı Uğur Utlu'nun 89. dakikada oyundan çıkarken tribünlere ettiği küfür nedeniyle kırmızı kart görmesi oldu. Yani maçın hakkı 2-2 bitti. Gerçekten güzel bir maç izlediğini Bursalıların ben düşünüyorum.
Şu an görüntüleri de izliyoruz Cemal Bey. Gerçekten güzel bir maç izlemişiz Bursa'da. Enver'in golü de çok güzeldi.
Evet. Evet.
Güzel bir gol attı Enver. Metin Gökalp.
Şimdi Cemal Bey, gerçekten yani U19 takımı gibi maça çıkıyorsunuz.
Evet, U16 takımı zaten genelde U16 ve U17 takımı var.
Evet.
Yani bunların içerisinde deneyimli, başta da söylediğim gibi Hasan, Enver Cenk ve Kubilay var. Yani bir kalede Canberk var. Onun haricinde deneyimli diyeceğimiz Furkan Emre Ünvar var. Onun haricindeki bu takımın bütün oyuncularının kendi altyapısından 3 isim dışında Enver, Kubilay ve Hasan'ın dışındaki bütün oyuncuların Vakıfköy patentli olması aslında Bursa'da futbolun ben şu an için değil ama ilerleyen yıllarda veya haftalarda Bursaspor'un çok daha iyi sonuçlara ulaşabileceğini düşünüyorum.
Bursaspor'un bulunduğu noktadan çok daha iyi bir yere gelmesiyle ilgili yürekten dua ediyorum. Çünkü bu çocukların, bu gençlerin emeklerinin karşılığını bir nebze olsun alabilmeleri için bu gerekli. Ben Bursaspor'u Ankaraspor maçında izledim. Ankaraspor deplasmanında izledim. Taraftarlarını ayrı takdir ettim. Oyuncularını ayrı takdir ettim.
Evet.
Umarım çok daha iyi noktalara gelirsiniz. Takım olarak, şehir olarak. Bursaspor'u seviyoruz. İnşallah başarılı olacak olmasına da yürekten inanıyoruz.
İnşallah, inşallah. Genç oyuncular inanın bu ligde 8. maçını oynadılar. Bu çocuklar 8 haftadır ilk kez yan yana futbol oynayan oyuncular. Yani hepsi alt liglerde, yani bu akademi liglerinde U16'da, U17, U19 takımlarında oynayan oyunculardı. Bu sezon ilk defa bir arada oynuyorlar. Tabii bunun sıkıntılarını yaşadılar. Bir de tabii biliyorsunuz bu ligde genç takımdan ziyade yaşı büyük futbolcular çok fazla. Yani burada Ankaraspor genç oyuncuları var. Soma'nın genç oyuncuları var. Ama Bursa'da izlediğimiz, yani bu ligde şampiyonluk için gelen her takımda yaş ortalamaları 29-30 civarında. Şu an Bursaspor 18,5 yaş ortalaması. Abiler oynadığında bu yaş ortalaması 19.6'ya çıkıyor. Yani şu an ligin en genç takımı. Bunlar ilerledikçe sanıyorum 4 gün içerisinde iki tane maç oynayacaklar. Bayburt İl Özel İdaresi Cumartesi günü, Çarşamba günü İnegölspor. Bu iki maçta alınacak iki galibiyet belki ileriki haftalarda takımın daha bir morallenmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Cemal Bey aktardıklarınız için. Bursaspor'a da başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Ben teşekkür.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler Cemal Bey.
İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar diliyoruz.